Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Cabir Bin Hayyan hakkında bazı bilgiler vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ebu Musa Cabir Bin Hayyan yedi yüz yirmi bir yılında Horasan'ın Tus kentinde dünyaya geldi. Irkı hakkında yazılı bir kaynak bulunmadığı için o konuda çok bilgi sahibi değiliz. Fakat tarihçiler kendisinin Arap, Farsi ya da Horasani olabileceğini düşünüyorlar. Babası Hayyan el-Azdi, halifelik mücadelesinde Abbasileri desteklediği için Emeviler tarafından yakalanıp şehit edilmiştir. Bu üzücü olayın ardından Hayyan annesiyle beraber Yemen'e kaçtı. Orada başta din ve astronomi olmak üzere eğitim gördü. Ardından Kufe'ye gitti ve eğitimine orada devam etti. Dönemin en iyi hocalarından olan Harbi el-Himyari, Cafer-i Sadık ve Halid bin Yezid'den ders aldı. Yunanlı filozofların aksine mantıksal değil, deneysel kimyaya önem verdi. Kufe'de doktor ve eczacı olarak çalıştı. beşinci Abbasi halifesi Harun Reşit'in veziri Yahya bin Halid Bermeki'nin eşini tedavi etti ve sarayın kimyacısı olarak göreve başladı. Vezir Bermeki gözden düşünce saraydan kaçtı ve Kufe'deki laboratuvarına gitti. sekiz yüz on beş yılında da orada hayatını kaybetti. Batı'da Geber ya da Geberus olarak bilinen Cabir Bin Hayyan, kimya, tıp, eczacılık, metalürji yani metal derimi, astronomi, felsefe ve fizik gibi alanlarda da çalışmalar yapmıştır. Ayrıca kimyanın ve de simyanın babası olarak bilinmektedir. Bu büyük üstadın çalışmalarından bahsedecek olursak şunları sayabiliriz. Transmutasyon yani değersiz madenleri altına çevirme metotları geliştirdi. Çözücü sular adını verdiği nitrik, sülfürik ve hidroklorik asitleri keşfetti. Çelik üretimi, kumaş ve deri boyama, dayanıklı kumaş üretimi, vernik üretimi, altın pirit uygulama, cam yapımı gibi alanlarda da çalışmalar yaptığı bilinir. Ayrıca buharlaştırma, damıtma ve kristalleştirme gibi bazı ayrıştırma metotları keşfetti. İmbik adını verdiği, içine konulan maddelerin ısıtılarak damıtılmasını veya ayrıştırılmasını sağlayan bir alet icat etti. Cabir bin Hayyan'ın az evvel saydığımız alanlarda dört yüze yakın eser bıraktığı söylenir. Fakat büyük ihtimalle bunlardan yirmisi günümüze ulaşabilmiştir. Bunlardan en bilineni Kitab-ı Sebun yani yetmiş kitap, bir diğeri ise Kitab-ı Kimya'dır.
Fransız kimyager Marcellin Berthelot, Cabir Bin Hayyan hakkında şunları der. Aristo'nun mantık ilmindeki yeri neyse, Cabir Bin Hayyan'ın kimya ilmindeki yeri de odur. Aristo mantığın kurucusu ve üstadı olarak kabul edildiği gibi Cabir Bin Hayyan da kimyanın kurucusu ve üstadıdır. Cabir Bin Hayyan atomun bölünebilirliği konusunda şöyle demiştir. Maddenin en küçük parçası olan atom yoğun bir enerji barındırır. Bu yoğun parçanın da parçalanamayacağı net olarak söylenilemez. O da parçalanabilir. Parçalanınca da öylesine bir güç meydana gelir ki Bağdat'ın altını üstüne getirebilir. Bu Allahu Teala'nın kudret nişanıdır. Bu da bize gösterir ki Cabir Bin Hayyan, Einstein, Niels Bohr ya da John Dalton'dan yıllar önce atomla ilgili çalışmalar yapmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.